Arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki karakterlerin üzerindeki olan o ayrıntıları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Brawl Stars'a girelim. Hemen görüyorsunuz bakın. Mobizen'le gösterdiğim yerde Sprout'un yeni gelen yüzü var bakın şurada. Ve arkadaşlar daha bitmedi, bir şey daha göstereceğim. Sprout'un yüzü var gördüğünüz gibi. Orada Sprout'un yüzü var ama bir tane daha ayrıntı var. Onu da göstermek istiyorum. Bakın Sprout'un olduğu yerde bir yüz var. Yanında da eli, yani eli var tutacağı gördüğünüz gibi. Ondan sonra korsan güncellemesi gelmişti. Tick'in üzerinde de var. Ve Crow'un üstünde de var. Bunları bilirsiniz. Ondan sonra çok değişik bir tane daha var. Elinize tabi bunları bir tane kanaldan izlemiştim yani. Abi sen ne yaptın abi ben ne yaptım dediğinizi duymayayım. Çünkü ben bunları başka bir yerden izlemiştim. Araştırmıştım. Bazılarını da kendim buldum. Onları söyleyeyim. Şuradan Carl'ı alıyorsunuz abi. Carl'ı Carl'ı aldım abi. Ondan sonra elmas kapmacaya basıyorsunuz. Elmas. Burada ant madenleri seçiyorsunuz. İstediğiniz bir karakteri seçin. Mesela Jessie. Tamam mı? Çıkıyorsunuz. Bak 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 bak. Görüyorsunuz. Hemen şu tarafta Mobizen'le gösterdiğim yerde Jackie'nin orada şeyleri var, eşyaları. Ondan sonra şurada Mobizen'le gösterdiğim yerde abi. Bak Mobizen'le gösterdiğim yerde Carl'ın arabası var. Gördüyseniz tabii. Ben görmüştüm bunu başka bir kanalda. Bak görüyor musun? Hala Carl var. Görüyor musun? Orada hala Carl var. İşte Carl'ın arabası burada arkadaşlar. Carl'ın arabası tam şu köşede. Gördüğünüz gibi. Daha bitmedi arkadaşlar. Bir tane daha var. Daha çok var. Şimdi bunlardan seçebilirsiniz göstereceğim.
Bakın. Göreceksiniz çok çok ayrıntılı bir şey var. Ben gösteremiyorum. Bir daha oyna edelim. Bakın gördünüz mü? Bak bir dakika. Bakın hemen hızlıca göstereceğim. Şurada bakın Dynamike var. Gördünüz mü? Arabanın içinde. İşte burada bir tanesi. Ondan sonra Carl'ı alırsanız, Carl'lar yok, Dynamike alırsanız göreceksiniz ki orada Dynamike yok. Göreceğiz. Bakalım bak. Dynamite'ler yok gördüğünüz gibi. O arabanın içindeki kişiler yok. Ondan sonra Carl'ı alıyoruz. Yani Carl'ın arabası hemen orada vardı ya arkadaşlar. Onu şimdi yok edeceğiz. Nasıl yok edeceğiz? Carl'ı alarak. Neredeymiş Carl? Ha, buradaymış. Aldık. Ve bak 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 bak. Görüyorsun bak. Carl'ın arabası yoktu. Buradaydı Carl'ın arabası ama yok. Size başka şeyler de göstereceğim. Dur bir dakika. Arkadaşlar, siz Bibi'nin arkasında şuradaki olan şuradaki görüntüsüz yeri biliyor musunuz? Bu da korkunç olduğunu ifade eder. Ne kadar tatlı görsel. Ondan sonra Emz'in orada hemen Poco var gördüğünüz gibi telefonunda.
Boring. You are so bad.
Bir daha bakalım.
Oh my god.
Bakın gördünüz mü? Emz'in telefonu Poco var. Bunu herkes biliyor. Teknik olduğunda değil de. Sprout. Sprout'un yüzü bakın. Eli aynı böyle. Başta gösterdiğim gibi girişte de orada aynısı var. Yani ben ayrıntılı olanlara baktım.
I just love to do stuff.
Hepsinde de zaten çarpı işareti var.
I always get my mark.
Sizi çok seviyorum. Bugün aslında kupa kasma videosu çekecektim ama yani bu video yani hep aklımdaydı. O yüzden çekmek istedim. Tereyağı alalım size. Güle güle diyelim. Güle güle.